Arkadaşlar şimdi ee, ship ship sayfaları sağ sahip olan sayfalarına sahip olan arkadaşlar. Vay Demet! Demet'ten bir unicorn geldi. Teşekkür ederim Demet. E, şimdi ship sayfalarına sahip olan arkadaşlar, e, bakın şu şekilde söyleyeyim. E, sizi linçlemeye çalışıyorlar değil. Mesela atıyorum iki tane iki tane ship ismi var ya. O, o tarafı linçliyor, o, o tarafı linçleyebiliyor, o tarafı linçleyebiliyor. Bir şeyler oluyor. Ama şöyle bir şey var. Ö D C F C'yi kimse linçleyemiyor. Böyle de bir durum var şimdi. Yani ben size diyorum arkadaşlar. Ö D C F C'yi, Cel kızı, Sus Team'i, bakın hiç kimse bir şey söyleyebiliyor mu bu üçüne? Neden? Çünkü biz icraatimizi yaptık. Köşemize çekildik. Şimdi sahalara tekrar çıktık. E şimdi ne oluyor? Siz de çok büyüksünüz. Mesela büyük büyük şeyleriniz var. Siz derken yani biz, gene bizim ailelerimiz bunlar. Ama ad altında olmak önemli olan. Ö D C altında olduktan sonra tabii ki de kimse sesini çıkaramıyor ki. Şey var. O tarafta beni seviyor, diğer tarafta beni seviyor. Siz peki her gün birilerini kıskandırmak için uğraşmak istiyorsunuz veya ağzımdan çıkan bir kelimeyi başka bir olarak onu karşı tarafı kıskandırmak mı istiyorsunuz yoksa karşı tarafa ezip geçmek mi istiyorsunuz? Evet evet evet. Bunun cevabı sadece Ö D C F C C kız ve sus diyeyim de. Teşekkürler. Uhu. Teşekkür ediyorum şey için. Para yağmuru için. Serhat Göktepe teşekkürler. Ö D C F C Sude iki bin dokuz bir teşekkür ederim canım hediye için. Çok sağ ol. Böyle bir muhabbet. Böyle bir muhabbet. Yo yo ailemden değil demiyorum da e, asıl ilk başta çıkan aile ismi Ö D C F C olduğu için tabi diğerler diğer taraf da aile de. Böyle bir muhabbet. Ezip geçmek istersiniz değil mi kızım? Neden? Sus Aleyna otuz altı çünkü ismin. Ezip geçiyor kızım zaten sen. Senlik sıkıntı yok. Evet. Rece'ye gitti biliyorum. Onunla konuştum. Onunla da bugün bu konuyu konuştum. Dedim ki yani dedim böyle böyle muhabbetler yani dedim. İşte. Kendime çok güzel listler aldım. Kendime çok güzel kıyafetler aldım. Evet evet. Önemli olan arkadaşlar şey yapmak lazım. Önemli olan içinden geçmek lazım ortalığın. Ö D C F C olmaları lazım. Evet, böyle bir şey. Teşekkürler gözlük. Ben arkadaşlar bu kime aitse kusura bakmasın çünkü ben bu gelmiş, ben bunu açtım sanmışım böyle koymuşum ya. Ve aylardır evde duruyor.
O yüzden buna bir şu an bir göz atmak istiyorum. Öyle, e, Recep senin en başından beri yanındaydım ama canım benim, ben zaten onunla konuştum bugün. Yani bir beni tanımamış gibi davranmayın lütfen. Ben lütfen tanımamış gibi davranmayın. Serhat Göktepe teşekkür ediyorum. Yes. Serhat Göktepe altmış üç teşekkürler. Sound Edis teşekkürler. Evet arkadaşlar teşekkürler teşekkürler. C R teşekkür ederim. Evet. Ravi Ha, aynen. Şu an hop diye oynattı. Birden oynatacağım. Oynatacağım bak. Evet. Böyle bir şey. Ee, böyle bir şey işte. Böyle bir kutu yollamış ve ben bunu açmadım. Çocuklar böyle açtı bak acaba içinde bir ne var diye. Teşekkür ederim müzik için canım. Sağ ol. Teşekkürler. Toprak Min teşekkürler. Evet, bu kutuyu yakmak lazım. Serhat Gökçe teşekkür ederim. Şimdi bu kutunun içine ne var? Öncelikle şöyle fındık. Fındıklar var. Üstünde de yazıyor ki fındık. Yani bu bir fındıktır. Bu fındık. Hay teşekkürler. Ayıcık için böyle fındık göndermiş. Büşra Asi teşekkürler. Ee, şöyle ben bunları biliyorum. Bu zencefilli ee, pastil, boğaz pastili. Şeker gibi. Bunu yiyorsunuz, boğazınız iyileşiyor. Serhat Göktepe teşekkürler. Atom çayı göndermiş. Carizma teşekkürler. Atom çayı var bir tane burada. Ziya Dede diye bir marka. Vay, markamız var. Sonra hop. Böyle bir kağıt var, zarf var. Bunu yayınlıyorum, açıyorum. Kim gönderdiğini görmek istiyorum. Bir tane daha zarf buldum. Ne oldu lan sana?
Bir şey olmadı.
Ne sonuna kadar gittin?
Ha bugün şeyim ya uslu gayet. Ha süper.
Aa, Harman otuz altılar.
Buraya koydum.
R nokta Y Harman otuz altı.
Evet evet çok mantıklı bir hareket bu arada.
Ay öyle olmaz. Bağırarak konuşun, sesimi duymayayım.
Ben video çekeceğim.
R Harman otuz altılar ve R Duracell, bu iki grubu uğrar mısın? Teşekkür. Şöyle bir sürü yazmışsınız bu buralara da. Dondu mu? Dondu ya. O zaman içeride yine devam edelim. Ya dedi gelin gelin. Hadi gelin içeri gidelim. Cellat'ın abilere teşekkürler. Cellat için teşekkür ediyorum.
Bir tane kız var arası düzelmiş diyorum.